Ederek
Sayın Saraçlı, bir canlı yayınımız var. Ulaştırma Bakanımız konuşuyor. Bir izleyelim, sonra devam edelim.
Tabii ki.
Kaybeden kardeşlerimize Allah'tan rahmet, yakınlarına başsağlığı diliyorum. Depremlerden etkilenen bölgelerde acil durum planlarına uygun olarak, uygun hareket ederek bölgemizi eskisinden daha ileriye taşıyabilmek için güçlü projelerle meşakkatli ve çetin bir mücadeleyi azimle sürdürüyoruz. Ulaştırma ve Altyapı Bakanlığı olarak depremin ilk anından itibaren çok önemli çalışmalar yaptık. Deprem bölgesinde karayolları yol ağında bulunan dokuz bin yüz yetmiş altı kilometrelik yolun sadece yüzde ikisini oluşturan yüz seksen dört kilometrelik kısımda hasar oluşmuştu. Yani on bir ilimizde ulusal yol ağımızın yüzde doksan sekizi depremden herhangi bir zarar görmedi. Hasara uğrayan kesimlerde de ulaşım yollarının açık tutulması ve iletişimin kesilmemesi için her an sahadaydık. Ayrıca bakanlık olarak depremin ilk gününden itibaren bölgeden tahliyelerin yapılması ve yollanan yardımların bölgeye intikali gibi çok kritik çalışmaları gerçekleştirdik. Bir yandan bölgeye yerli yabancı arama kurtarma ekipleri ve hayati yardım malzemelerini nakleder, naklederken araçların dönüşlerinde de bölgeden ayrılmak isteyen afetzedelerimize yardım ettik. Adana, Elazığ, Hatay, Adıyaman, Şanlıurfa, Diyarbakır, Malatya, Gaziantep ve Kahramanmaraş havalimanlarımız da afet bölgesinde yer alıyor. Deprem sonrasında bakanlık olarak hızlıca olumsuz hava şartlarına rağmen bakım ve onarım ile ulaştırma altyapımızı bölgeye lojistik destek sağlayacak şekilde hizmete açık tuttuk. Hava yollarımızı afet lojistiğinde etkin ve hızlı bir şekilde kullanarak yedi yüz yirmi bin vatandaşımızı bölgeden tahliye ettik. Afet Yönetim Merkezi ile koordineli olarak hava yoluyla birlikte kara, deniz ve demir yoluyla bir milyon üstünde vatandaşımızı ücretsiz tahliye ettik. Kıymetli arkadaşlar, Ulaştırma ve Altyapı Bakanlığı olarak depremlerden, depremler sonrasında hava yolundan demir yoluna, ulaşım ve haberleşme alanında sorumluluğumuz dahilinde tüm çalışmaları başlattık.